Hepinize selamlar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bu sizlerle birlikte Stick War üçte kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bakalım şimdiki şey uyuyan bata bataklıklar.
The map leads through the swamps. Creatures of some sort lay in our path.
Harita bataklıklardan geçiyor. Yolumuzdan bir çeşit yaratık yatıyordu.
I dare not wake them.
Onları uyandırmaya cesaret edemiyorum. Gün batımına kadar hayatta kalacağız. Bu arada video geçmeyince kanala destek lazım. Destekler çok fena bir şekilde düşmüş. Haberiniz olsun. Bir like, bir abone lan. Çok bir şey değil ama. Oy. Dur lan. Ne oldu yani şimdi? Ha, oo. Dayı kusura bakma da bunlar yani bizi havada şey yapacak. Şimdi kristal kas bir tane daha bas. Bunlar ne biçim yaratık? Bu ne? Ben niye bunu kullanamıyorum lan? Bu ne ama? Yalnız bizim bir tane süperton basmamız lazım. Bir de madenci, madencilerimizin biraz daha hızlı çalışması lazım da. Bizim ekonomi yok. Ekonomi diye bizde bir şey yok. Nozu horluyor. Tövbe estağfurullah. Bir tane süperton basacağım da. Çalışsalar bir. Tamam hadi bakayım. Biraz daha hızlı ya. Ha, bunlar daha daha uyanmamışlar. Biz o zamana kadar şey yapacağız. Yani iki dakika boyunca kasacağız. Oğlum bu kamera niye böyle yamuktur? Ben mi yamuktur? Aa, bu ne? Yeni tehdit. E, bununla ilgili herhangi bir şekilde bilgi yok. Kripto. Aa, bir gidip bir geliyor ya. Birlikleri şey yapıyor. Hiçbir şekilde şey vermiyor. Bilgi de falan da vermiyorlar. Ve neye benzediklerini onlar da bilmiyor. Ne oldu lan? He? Hadi sen bir... Acaba bir tane adam geri çektiğim zaman şey veriyor mu bize? Bir tane evet veriyormuş. Biraz hızlı çalışsanız ya. Daha dört kişisiniz anasını satayım ya. Oğlum yok la, biz bunları da alırız. Hadi lan.
Bizim okçu da arada gidecek ha. Bizim okçu da araya kaynadı. Yapacak bir şey yok. Bence en mantıklısı zaten.
Forward.
Çok fazla vuruyorlar ama. Ne biçim yaratık ya.
Defend.
Savunmaya geç lan, şaka yaptım. Bu kadar mıydı ama? üç kişi saldırdı ya. Ben de bir şey zannettim ya. E, hemen bataklıktan buzluğa. Oradan şuraya, şuradan şuraya, oyun bitti. Tamam, oyun bitti zaten. Çok kısa sürüyor ya.
Zarek's map has led us to the borders of the glacial uprising.
Buzul ayaklanması. Zarken'in haritası bizi buzul ayaklanmasının sırlarına götürdü.
Their Archidons are harnessing some interesting powers.
Archidonlar bazı ilginç güçlerden yararlanıyor.
We shall add them to our growing army.
Büyüyen or- ordumuza onları da katacağız. Bir şey söyleyeceğim. Sen az önceki şeyi bana vermedin mi harbi? Au, bu biraz sıkıntı.
Forward.
Biz orada kalalım. Tamam, sen kristale geç. Bize kristalde şey de lazım olacak. Diktik mi kuleyi? Acaba önümüzde ne var ya? Hep merakım boyunca gitmek istemişimdir. Oha, oha, çüş.
Attack.
Vur lan. Ama işte Archidon varsa çok büyük sıkıntı. Hayırdır lan? Uy, ne oldu lan?
Defend.
Savunmaya geç. Bu ne? Yeni tehdit, kar fırtınası. Etkilenen birimleri yavaşlatan kar fırtınası yaratıcı. on beş saniye sürer. on beş saniye. Ha o. Adam arkada gitti. Tamam. Okçuyu boş ver, biz üç tane daha şey basalım. Bunlar orta kale için biraz fazla mücadele veriyorlar.
Attack.
Ki orta kaleye doğru da oynayacaklar yani. Tamam.
Defend.
Savunmaya geç, savunmaya geç.
Defend. Forward.
Orada kal, sıkıntı yok. Ya reis, o mesafede ne vuramazsın, bas git ya. Abartma yani sen de. Hadi hanımlar biraz daha hızlı. Ne? Ha, güçlendiriyor.
Kaç tane lazım? E şu an fullleyeceğiz yani mecburen. Tamam, onlar savunmada durabilirler. Evet, okçular alın. Okçular acıma yok. Okçulara acımak diye bir şey yok. Öyle bir şey şeyimiz de yok. Bir tane kaldı oğlum zaten. Bir tane de arka tarafa koymuyorlar mı? Yemin ederim çok sinir oluyorum ya.
Defend. Defend.
Yani Spearton'ıma dokunmayın lan. O benim Spearton'ım. Tamam mı?
Defend.
Allah Allah.
Forward.
Sen gel bakayım. Bir dakika. Gel. Tamam, onlara şey gücü vuruyoruz yani. Tek attı bir daha. Saldır lan. Hakkımızdır abi. Vurun lan. Lan bir de yanlış yere vurdular ha. Salaklar. Biraz madenci de büyüsün. Biraz madenciyi de alayım. Belki madenciler de cennete gitmek istiyor. Nereden biliyorsun? Tamam, şimdi savunma hiç.
Forward.
Orada kal abi. Tamam, Spearton'la bir tane şey gönderdiysek oraya geri kalanı kolaydır. Sıkıntı yok baba. Kaç tane madencimiz var? Ama bu kadar da yetiyor bize. Bu ne şimdi bu? Tam kristal toplayı tamamladık. Sıkıntı yok. Tamam oğlum, biz bu kadarla daha yani kuleyi alamıyorsak yazıklar olsun bize. Büyüyü de yaptık. Olmuyor. Öyle yalnız agalar ya nane yedik. Vur. on beş dakika mı sürer, on beş saniye mi sürer? Gelen bütün birliklerimizin anasını belledi de. Reis kusura bakma da yani işin kral. Gerçekleri konuşmak lazım. Aldık tamam, bu maç da bizde. Adam mecburen yapacak artı aldırması lazım mecburiyet. E ben nereye kadar gideceğiz? Zaten kazandık. Bu, bu el bizim abi. Bir el daha gider. Okey.
Devam et. Yani aa, bir tane açabiliyor muyum? Büyü mü yapayım? Savunmayı mı tutayım? Hasarımı yapayım? Ekonomiyi mi güçlendireyim?
It's an ambush.
Neyse biz onu biz onu bir tane takipçimiz yazar ya. Bir tane aga var bizde.
It's an ambush.
O hemen halleder bize.
Their spears are huge and glowing.
Yorumdaki sana sesleniyorum. Kristal Kıyısı Pususu. Bu, bu bir pusu mızrakları kocaman ve parlıyor. yüzde yüz bize Aterius yardımı gelecek. Oh. Aterius. Neredesin lan sen? Yes. Bize mi verdin? Hayır. Yeni tehdit. Spartan çocuğu. Doğuşu. Merkez kule ele geçirilmişse yirmi saniyede bir seviye bağlı olarak Spartan doğar. Aha. Yeni tehdit. Büyülü mızrak. Spartan mızraklarının uzunluğu iki katına çıkan mızrağın ucuyla verilen hasarı artı on. Yani biz galiba mecburen full savunma yapacağız. Yani adamlar izin vermeyecek, biz ileri gidelim. Onunu satarım ama senin. Bir dakika.
Forward.
Biraz saldırmıyorlar. Yok, saldırıyorlar. Saldır. Böyle galiba nane yedik.
Man the fort.
Abi ben şaka maka nane yedik. Kaleyi yıkacaklar.
Defend.
Tamam. Sen mevzu arkaya gönderelim. Savunma konusunda bize yardımcı ol. Keşke diğerine bassak. Vur abi. Bize Aterius'u vermen gerekmiyor yani şu an. Haydi oğlum biraz daha hızlı. Oğlum bunlar sürekli kuleyi alıyorlar ya. Ha, bizim şu an gidip kuleyi almamız lazım. Şimdi anladım. Evet. Helal. Hiç kimse bir şey bırakmadı. Hasar Şimdi saldırın.
Attack.
Bu ikisini vurdum tamam. Ve bize kalırsa sıkıntı yok.
Defend.
Neden alın. Burayı tamam saldırın. Alın lan.
Defend. Defend. Forward.
Buraya bizim için dikilmiştir. Sıkıntı yok. Abi Spearton'a basamıyorum ki ya. Biraz sıkıntı olacak bu. Bizimkiler saldırmıyor ki zaten. Alayına takılıyorlar. Sondaki biraz sıkacakmış gibi yanımızı gözüküyor ama. Olmazsa kar yağmuru yapacağım. Oğlum az önce orada adam mı geçti? Bitti bu kadar.
Defend.
Bitti ki. Bitti. Gidecek misin artık? Bir zahmet olacak. Zaten e, o iyi yani, bu da iyi. Eğlenceliydi, güzeldi. Sade bir video. Yemin ederim video izlerken uykum gelir ya. Merkez kuleye geçirilmiş her yirmi saniyede bir seviye bağlılık Spartan doğar. Bir Spartan mızraklama uzun ilk katına çıkan mızrağın güçlü veya bu acaba hangisini seçsem ya? Genellikle merkezi kuleyi ele geçirdiğimiz için bence Spartan doğması daha mantıklı olabilir. Tamam, bunu, bunu alıyoruz mecburen. Reis onu da sonraki, sonraki video.
Their leader is guarding.
Bunlar gidiyor. Biliyorsun da ya. Arkadaşlar iki tanesinin kilidini açabiliyoruz ama dur bakalım. Ya yorumlarda siz belirtin hangisinin kilidini açmam gerekiyor. Bu videomuz bu kadar. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Benden bu kadar.